Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Game Dev Tycoon adlı oyunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Serinin ikinci bölümünde şirketimizi daha da geliştirmeye çalışacağız. En son inanılmaz bir oyun yapmıştık. 8 puanla 561 bin nakite kadar kasmıştık. Bugün farklı bir şeyler yapacağız. Yeni oyun geliştirelim. Konu seç, konu. Konu yine Ninja olsun. Tür seçiyorum. Tür Ninja aksiyondur. Adı ne olsun? Ninja olsun. Aklıma hiçbir şey gelmedi. O yüzden böyle saçma bir isim veriyorum. Platform. Master 5'e geçelim artık. Yine aynı oyun motoru. İleri. Tabii ki de iki boyutlu grafikler, şu an elimizdekinin en iyisini yapacağız. Yeni bir araştırma mevcut. Sırada oyunlar. Tamam. Bunu nasıl geliştireceğiz? Aksiyon oyununda motor full. Oynanış biraz az. Hikaye tamamen sıfır. Aksiyon oyunda hikaye gerek yok. Biraz araştırdım ben. En iyi nasıl olur diye. Biraz öğrendim, ona göre yapıyorum. Bakalım nasıl sonuç verecek. Şu tasarım deli gelişti ama. Geliştirme aşaması 2. Diyaloglar, bölüm tasarımı, yapay zeka. Diyaloğa gerek yok aksiyonda. Bölüm tasarımı ile yapay zeka eşit olsun. Böyle bir şey yapsam. Araştırma puanı da harcamamız gerekiyor artık. Aşırı birikmiş, aşırı. <clears throat> Teknoloji şu an tasarımdan daha önde getiriyor. Dünya tasarımı, grafik, ses. Geliştirme aşaması 3'te. Aksiyon oyunda grafik önemli, ses de önemli. Dünya tasarımı çok önemli değil. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şu an nakit azalıyor tabii çünkü haftalar geçince. Hatta çok hata çıkmadı. 4 hata çıktı ama. Bitir. Bakalım nasıl olacak. Teknolojide yeni rekor kırdık. Hızlıca geçelim şunları ya. Oyunu yayınla. Bastım. 138.000. Ha, bize borç vermişlerdi ya. Onu kestiler herhalde. Taşınabilir yeni bir oyun aygıtı. Gelişiyoruz. Evet, fiyat açısından tabii ki çok daha ucuz. Hesaplı. Yani kefaleti geri ödemesini de yaptık. İncelemeler geldi. Bakıyoruz. Orada 2 de gördüm. 8 de gördüm. 7 eğlenceli demiş Star Games. <clears throat> Güzel bir deneyim. Inform o 10 falan göster. 9 verecek herhalde. 8 verdi. Çok eğlenceli dedi.
O da iyi oyun dedi. Tamam. Bakalım ne kadar satabileceğiz. Hayranımız ne kadar artacak. İlk satış ünitemiz 12.700 mü? Öyle bir şey. 200 hayran kazandık bile daha 3. üniteye geçmemize rağmen. O arada araştırma yapalım. Oyun tasarımı, sıradan oyunlar, hedef kitlemiz sıradan oyunlar mı? İkisini de araştırabilirim gerçi. İlk sıradan oyunları araştırayım. Ya hızlı da oluyor ya. Deli satış yaptık. Yine nakit 470 bin lira buldu. O kadar geri ödeme falan yapmamıza rağmen. Evet, Invento tarafından yapılan oyun platformu GameLink satışa sunuldu. Onu da satın alalım lisansını, onunla da üretelim oyun. Araştırdım, tamam. Bir de diğer hedef kitleyi araştıralım. Da bir tane daha araştırabilirim. Oo tamam, 225 bin kazandırmış. Hedef kitleyi de araştırdım. Hemen bir şey daha araştırmam lazım hızlıca. Öğretici araştırayım, tamam. 5 araştırma puanım kaldı zaten. 50 tane harcadım şu an. Şu hafta 4'e bulmadan aynen. Hadi. Hemen bir oyun motoru oluşturalım. Ya da oluşturmuyorum daha ya. Gerek yok. Bir tane bir şey gelmiş zaten. Yeni oyun geliştir diyorum. Ha, buradan kime hitap edeceğini seçmem gerekiyor değil mi? Ne yapsam, ne yapsam. Konuyu seçelim önce. Orta çağ yapalım. Orta çağda yetişkinlere göre yapalım. Tür ne olsun? Orta çağ, strateji olsun. Platform. Abi GameLink'in yüzdesine bak. Ele geçirmiş hemen. Tabii ki de istiyorum ödeme yapmak. Oyun motoru eskisini seçelim. Buna da ne yazalım? Orta çağ. Orta çağ yazalım direkt. Tamam, ileri. Tabii ki de en son grafik kullanalım. Geliştirmeyi başlat. Strateji konulu yapıyoruz. O yüzden oynanış çok önemli. Bunun hepsi seçildi. Tamam. Motor biraz daha önemsiz. Hikaye görevi de biraz önemli. De çok, yani en önemsiz hikaye görevi orada. Bakalım bu nasıl bir şey olacak. Video oyunlarına olan ilginin artmasının yanında ayrıca video oyun dergileri giderek büyüyen bir kitle var. Ha, bu dergiler oyun geliştiricilerine gelecek oyunları pazarlamaları için oldukça iyi bir yol sunuyor. Tamam. Acaba dergi falan mı? Sponsorluk falan mı alacağız bilmiyorum. Böyle bir şey dediğine göre. Bölüm tasarımı, yapay zeka, diyaloglar. Strateji oyununda. Diyaloglar çok önemsiz de biraz şöyle olsun. Bölüm tasarımı çok önemli stratejide. Yapay zeka da çok önemli.
Pazarlama tamam. Şu arabanın mantığını bilmiyorum. Garajda yapıyoruz havasını vermek için sanırım. Şimdi dünya tasarımı, grafik, ses. Çok önemli değil de dünya tasarımı strateji de çok önemli. Grafik biraz daha önemsiz. Tamam, böyle devam edelim. Merhaba, ben medya araştırması. Merhaba, ben Steve O'Connor, Planet GG için çalışan bir muhabirim. Röportaj vermek istiyor musunuz diyor. Tamam. Harika zaman. Bu kadar mı? Verdik yani. Ha. Bize bir şeyler soracak sandım ben. Böyle seçenek getirecek sandım. Getirmedim. Evet. İlk oyunumuz daha bu. Bu kitle üzerine çalıştığımız. Yani risk almaya hazırız. Evet. Birçok endüstri uzmanı söylediğine göre falan falan. Tabii yaygınlaşır. Tabii biz öyle değil yani. Biz strateji anlamında. Neyse. Bu oyunu bekleyenler var. Hayran sayımız artınca bekleyenler de oluyor. Ön sipariş falan veriyorlar herhalde. Tamam, bitir. Yine rekor kırdık yalnız. Baksana. Seviye 3 oldu. O da seviye 3 oldu. Alamadı. Bölüm tasarımı, oynanış, grafik, motor. Hepsi seviye 3 oldu. Çok iyi. Tamam, yeni araştırma yaparız da çok da puanımız yok şu an. Ya satış ne kadar olacak onu merak ediyorum. 1 ha. Yani şunu 1 milyon yaptığımız zaman yeni ofise mi geçeceğiz? Başka bölüme geçeceğiz. Sürekli konsol çıkıyor yalnız. Çok hızlı gelişiyor. Tamam. Gaming'i geçebilecek mi? 2 ay için. 2 ayımız var daha. İncelemeler gelmiş. Bakıyorum. Kaç verecek? 6 potansiyel gösteriyor demiş. Kötü verdin ya. 5. Daha iyilerini gördüm demiş. Yine kötü. En az 6 ver. 7 evet tamam sağ ol. Güzel bir deneyim. Bu da 6. Çok satamayabiliriz bunu. Ya benim amacım bu bölümde yeni ofise geçebilmekti ya. İnşallah geçeriz. Bakalım. Hemen araştırma yapalım. Yeni bir konu bulalım. İnsanlar belki sıkılmıştır. Bilim, dövüş sanatları yapalım. Tamam, araştırmaya başla. Satışa devam ederken dövüş sanatları konusunda araştıralım hemen. Beklenenin altında bence de, ben de çok memnun olmadım.
Yine 22.000 üniteye ulaştık ya. O da bir şey. Ama beklenenin altında tabii ki. Venecier satışa sunulur. Dövüş sanatları. Yeni oyun geliştirelim. Gençlere hitap etsin. Veya herkese hitap etsin. Dövüş sanatları olsun. Tür. Dövüş sanatları, aksiyon, rol yapma, simülasyon. Aksiyon olsun. Platform seçelim. %19,2 Gaming yine ele geçirmiş. Oyun motoru veya bir. Tamam. Oyun adı ne olacak? Biraz düşünelim. Dövüş sanatları ile ilgili Bronchly olsun. Tamam, ileri. Tabii ki de yine 2D grafik versiyon 2 kullanıyoruz. Şimdi aksiyon oyunları, motor seviyesi. Full yapalım. Oynanış biraz daha düşüktü. Hikayeye göre bunu sıfır yapacağım bu sefer ya. Sıfırdı sanırım. Biraz baktım da en iyi kompozisyon nasıl sağlanıyor diye. Daha deminden biraz onu 2-3 tık yukarı aldım. 7-8 puan aldıydık. Dövüş sanatları, aksiyon, diyalog. Diyalog önemsiz ya. Bölüm tasarımı, yapay zeka. Bölüm tasarımını mı düşüreceğim yoksa yapay zeka mı biraz düşüreceğim? İkisinden birini çok az düşürmem gerekiyor. Bölüm tasarımını biraz düşürüyorum. Bakalım puan daha mı az gelecek? Belki teknolojide yine rekor kırabiliriz bu bölüm. Aksiyon, dünya tasarımı, grafik, ses. Aksiyonda dünya tasarımı değil ya. Ses önemli. Grafik daha önemli sanki. Şöyle yapacağım bu sefer. Tamam. Pazardan çekildi, 179.000 kazandırdı. Az ya yine. Kıramadık daha. Biraz bekleyeyim. Kıramıyoruz ya. Bir tane gelmedi. Cidden bir tane gelmedi. Neyse bitir ya. Bakalım bundan kaç alacağız. Yine seviye yükseldi. Bir sürü seviye yükseldi. Şu iki boyutlu grafikler ve benim seviyemin yükselmesi çok iyi oldu. Yayınla oyunu. Tamam, araştırırız onları da puanımız yetmeyebilir. Bunlar bayağı iyi özelliğe benziyor. İncelemeler gelmiş. O 8.
7 ya 9 falan vardı o kadar. 9 verseydim. 7. Evet. İyi kombinasyon biliyorum. Bayılmış. Ha, bunda da iyi bir satış yapacağız büyük ihtimalle. Nakit 550 bin lira falan çıkar diye düşünüyorum. Bu oyunda satışıyla. Şaşkına döndü. Artık çok eskidi ama ya. C64 piyasadan kalkıyor şu an. Abi 600 bini geçtik bile. Çok iyi. Evet. Bize güzel kazandırmış. Emektar platform. Hala satışı devam ediyor. Ben o arada bir araştırma yapayım. Ne araştırayım? 3 boyutlu grafik araştırma zamanı geldi. Artık 3 boyutlu grafiğe geçebiliriz. Bu yapacağım son oyunda da 1 milyonu geçmeyi planlıyorum. Hadi bakalım. Artık zincirleri kıracağız. Araştırın. Başlayalım. Oyun motoru oluşturalım. Evet, oyun motoru 2'ye bir isim verelim artık. Seçtik her şeyi. Oyun motoru 2'nin de HA2 olsun ya. Her şeyi açan 2. Tamam. Oluştur. Şunu beklerken bayağı hafta geçecek gibi. 443 bin kazandırmış. Çok iyi. Hani biraz hızlı ya lütfen. 1 milyona geçmek istiyorum bu bölümde. En kötü 20 dakika, yani toplam bu bölüm 20 dakika olsa ben bu 1 milyonu geçmek istiyorum. Tamamlandı, tamam. Yeni oyun geliştireyim mi, araştırayım mı? Yeni konu neler var? Süper kahramanlar araştıralım bir de. Süper kahramanlardan seri falan yapabiliriz. Hani yapıyorlar da böyle. Kafanı kaşıma, geliştir çabuk. Devam, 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 devam. Nakit azalıyor çabuk. Geliştirdik. Tamam, araştırdık. Yeni oyun geliştir. Konu seç. Önce süper kahramanlar. Tür seç. Macera mı, rol yapma mı? Simülasyon. Macera olsun. Platform. Yine gaming önde götürüyor. Bu sefer 2'yi kullanalım. Oyunun adı ne olsun? Ne olabilir? Ne olabilir? Jixman olsun. Herkesin gençler için olsun. Süper kahramanlar gençler için. Tamam. 3 boyutlu grafikler geliştirmeye başladı. Tamam. Oyun öğreticileri. Evet, bunu seçeyim artık. Seçmiyorum şu anda. Yani çok oldu. Macera oyunları için motor, oynanış, hikaye görevi. Hikaye görevi çok önemli. Oynanış çok önemli değil. Motor biraz önemli. Daha şöyle. Şuraya bakarak bunları ayarlıyorum. Tamam.
Puan az mı geldi acaba ya? Tasarım iyi gidiyor mu? Süper kahramanlar macera için. Diyalog, bölüm tasarımı, yapay zeka önemli değil bir kere. Diyalog. Diyalog önemli. Bölüm tasarımı çok önemli değil ama ne bileyim şimdi bir yani rol yapma falan olsun bölüm tasarımı önemli olabilir. Yapay zeka çok önemli olur ama macera olunca ya bunu da sıfır yapayım şöyle. Diyaloğa basalım gidelim. Hadi geliştir ya, kafasını kaşımaktan bir haftayı deviriyor zaten. Teknoloji çok az oldu. Bu sefer tasarım mükemmel ilerledi. Onu anlamadım. Evet. Grafik, ses, dünya tasarımı. Dünya tasarımı macera için önemli tabi. Şu sıfırda olursa hiçbir şey yapamayız. Bu böyle olsun. Grafik de böyle olsun. Ses önemli değil ya. Tamam. Bakalım bu nasıl gelecek. Şu hatalar düzelsin de. Birkaç puan verse bari ya. Arada. Önceden veriyordu. Şimdi ne zamandır hiç vermiyor. Bu da kötü oldu gibi. Çünkü ne bileyim puanlar düşük. Bitiriyorum. Drink. Seviye 3 olmayan ne kaldı? Yani 3 boyutlu grafikler. Onu daha yeni şimdi oyun yeni bitti zaten. Tamam. Araştırmalar gelmiş. Oyun incelemesi kötü geldi kesin ya. Kötü değil, iyi de değil. Ya orta geldi. Ortanın hatta biraz altına geldi. Beklediğimiz gibi değil yani. En azından şu 6 verdi de belki biraz satış yaparız. Hayran düşmese bari. Tek istediğim o. Önceden şurada bekleyen falan olurdu. Puan düşük verince bekleyen de yok oyuna. Ama peşinden bir oyun geliştirelim. Beklemeden, hafta geçmeden. Oyunun ilk önce konusunu falan seçeyim, sonra ismini bulayım. Hangi türde olsun? Dövüş sanatları değil de korsan olsun. Korsan ne zamandır yapmadık. Simülasyon olsun. Platform gaming'e devam da. Bu yani geri koştura koştura geliyor arkadan. Oyun motoru 2'yi seçelim. Neyse onu tıklayamadım şimdi. Heh, tamam düzelttim. Korsan simülasyon herkes içindir ya. Adı ne olsun? Kaptan olsun adı. Bak yine aynı şeyi yaptım. İleri. 3 boyutlu grafik. Evet, geliştirmeye başlat. Bunda evet. Bunda öyle bir atılım yapmamız gerekiyor ki 1 milyona ulaşması gerekiyor artık. Evet. Simülasyon oyunu. Simülasyon oyununda motor çok önemli. Oynanış da çok önemli. Hikaye göre önemsiz. Tamam.
İkişer ikişer geliyor. Çok güzel. Duyuruldu. Duyurulduysa o zaman pazar payını ele geçirmiştir artık. Yeni oyun konsollarının doğuşu olacak diyor. O iddialılar, tamam.
Go.
Araştırma puanımız da bayağı artmış durumda. Yeni konular bundan sonra geliştirme aşaması 3'ten sonra yaklaşık 4 tane falan konu araştırabiliriz. Diyalog, bölüm tasarımı, yapay zeka. Simülasyonda. Diyaloğu düşürelim. Şöyle mi yapalım, şöyle mi yapalım? Hiç yapmayalım ya, neyse. Bölüm tasarımı önemli, yapay zeka çok önemli. Daha deminden demiştim. Şöyle yapalım, tamam. Yapay zeka zaten simülasyonun her şeyi. Teknolojide rekor geliyor gibi hissediyorum. Dünya tasarımı, simülasyonlar. Dünya tasarımı biraz önemli de çok önemli değil. Grafik ve ses çok önemli. Hangisi daha önemli? Grafik daha önemli. Dünya tasarımı şöyle bir şey olsun. Tamam. Hala satılıyor yalnız bu. Nakitte 700 bini buldu. Ne kadar kötü olsa da ayrandan dolayı satıyoruz bir şekilde. Evet, 20 olduysa rekoru kırmışızdır ya. Pazardan çekildi ve 298 bin kazandırdı. Tamam. Rekor kırdık. Teknoloji rekorunu kırdık zaten. Seviye 3 olduğu için şimdi iyi puanlar alacağımızı düşünüyorum. Rekor da kırdık. 8 falan gelir. 8 puan falan verirler bu oyuna. Aa, incelemeler geldi. Tamam. 10 verdi. Yeni favorim. Evet. Rekor kırdık. <clears throat> O da 10 verdi. Herkes sevdi. Bu işte en iyi oyunumuz oldu sanırım ya. 9. Sen de 10 versen 10 ortalamayla bitirsek süper olurdu. O da 10 verdi. Abi çok iyi oyun oldu. Manyak oyun oldu ya. Teşekkür ederim. Kapalı. İnanılmaz bir satış yapacağız şimdi. <clears throat> Şimdi. Üniteye bak. 142 bin, 1.7 milyon oldu. Evet, amacımıza ulaştık. Rekoru kırdık. Kaptan işi bitirdi. Kaptan yani. Aha, ofise geçtik. 1 milyonu geçtiğimiz için bilinen bir ismimiz ve bolca sermayemiz var. Taşınmak için 150 bin. Öde tabii ki. Yeni ofise geçiyoruz artık. Evet, artık daha büyük bir ofisimiz olduğuna göre falan personel alabiliyoruz. Yeni dünya çapında bir geliştirici ekibi oluşturabiliyormuşuz. Burada ünite satışı devam ediyor. Ben burada bitiriyorum. Beğendiyseniz beğenin, abone olun. Herkese teşekkür ediyorum.